Terörle mücadele, uyuşturucuya vurulan darbe. Malatya'da Polis Akademisi'nin mezuniyet törenine katılan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Türkiye'nin terörle mücadelesinde geldiği noktayı anlattı sayın seyirciler. Bakan Soylu, milletimizin yüz akı olduk dedi.
Terörle mücadele, uyuşturucuya vurulan darbe, Bakan Soylu Türkiye'nin başarılı mücadelesini anlattı.
Biz sadece bir PKK terör örgütünü çökertmiyoruz. Kimse yanlış anlamasın. Tam kurtuluş mücadelemizden beri bizden intikam almaya çalışanlara bizle oynamayın, kafanıza çökeriz, bu milletle oyun oynamayın diye bir büyük iddiayı ortaya koyuyoruz. Yenilmeyeceğiz, başaracağız, kazanacağız inşallah.
Malatya'da Polis Akademisi'nin mezuniyet törenine katılan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu önemli açıklamalarda bulundu.
Türkiye, Cumhuriyet tarihinin en güçlü dönemini yaşamaktadır. Bize yurt dışından ithal düzensiz göç, terör, uyuşturucu gibi konularda dünya ortalamasının üstünde bir sorumluluğumuz var ve Allah'a şükür dünya ortalamasının üstünde bir başarıyla bu üç meselede de milletimizin yüz akı oldu.
Soylu Türkiye'nin terörle mücadelede geldiği noktayı da anlattı.
Kim ne derse desin, ne düşünürse düşünsün, hangi iftirayı ortaya koyarsa koysun. Biz bugün Türkiye'de PKK terör örgütünün militan sayısını 250'nin altına getirdiğimizi biliyoruz. Mağaralardan çıkamadıklarını, telsizlerde ağladıklarını, Kandil'den imdat çağrısı yaptıklarını biliyoruz.